Özge, sen kafa mı vuracaksın kız? Sen kafa mı vuracaksın kız? Aa, geliyor. <laughs> Sen niye kafa vuruyorsun kız? Sen kafa mı vuracaksın? Sen kafa mı vuracaksın? Sen kafa mı vuracaksın kız? Kafa, kafa geliyor. <laughs> Kız çok sert kafan varmış senin kız. Sen bak deyince başlıyor. Sen kafa mı vuracaksın kız? Sen kafa mı vuracaksın kız? Sen kafa mı vuracaksın kız? Sen <laughs> bak dedikten sonra eğilmeye başlıyor.
Baba, bu da
Sen kafa mı vuracaksın kız? Sen kafa mı vuracaksın kız? Sen dur elleme. Kafa mı vuracaksın sen kız?
<laughs> Baba bana da vursun be. Baba bana da vursun.
Dur dur, biraz sonra. Sen kafa mı vuracaksın kız?
Bugün iştah yok ama.
Özge, sen kafa mı vuracaksın kız? Sen kafa mı vuracaksın kız? Özge, Özge. Buraya bak kızım. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Özge, Özge.
Özge, Özge ona bak.
Sen Özge dur kız, dur oğlum sen dur.
Kafana vur. Kafana vur.
Sen kafa mı vuracaksın kız? Sen kafa mı vuracaksın kız? Sen kafa mı vuracaksın kız? He? Sen kafa mı vuracaksın kız? Özge buraya bak. Şş. Özge. Özge. Sen kafa mı vuracaksın? Sen kafa mı vuracaksın? Sen kafa mı vuracaksın? Sen kafa mı vuracaksın? Sen kafa mı vuracaksın?
Ne görüyorsun bana?
Göz senin şeyine takıldılar.